Görüyor musun?
Aa, ben bunu bildim.
Dur!
Oros. Böcek mi sinek mi?
Oros. Amına kodumunu yakaladım piçi. Amını siktiğim sene. Öyle yarrak gibi gezersin. İki saattir takip ediyorum seni amını siktiğim. Olmuyor bro. Kükre ya Berkcan ne ben ne al al amına. Oğlum bak. Oğlum bak. Tak! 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 Aa! Ananı sikeyim. Ah! Bırak. Getir oradan eğit kiti getir, eğit kiti getir. Bir tane daha arkada tak. Öldü kanka öldü, rahat kesin, rahat eğit kiti getir.
Duyanlar için bir de baklava.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara.
<laughs>
Ben onu seviyorum. At beni, at beni, yavaş at, yavaş at beni, yavaş at, sal beni. Orospu çocuğu sal. Kapatıyorum yayını. Çizabi, eee, vaka vaka, eee, Çizabi, Çizabi, Afrika, Çizabi, eee, hoş geldin abi. Yanın kafasına yazık. Kardeşimsin Serdar. Serdar, yavaş oğlum, Serdar, Serdar. Dediğin şeyden sonra yaptığım hareketi kes peki. Koyayım, video çekiyoruz da sevinsek mi üzülsek mi kanka ya? Üzülsek mi sevinsek mi kanka ya? Amına amına koyacağım masa gibi şimdi. Ya ananı sikeyim kanka. Ananı götünü sikeyim. Nerede bak gördün mü? Ananı sikeyim. Kanka bir saniye, bu ne yapıyor bunlar? Ölü değil mi bunlar şu an? Kanka. Ben ortalık orospu gibi geziyorum ya map'te kanka sadece.
Menzil ışınlayıcı hazır.
Ne mi nerede ne olur söyleyeyim. C dördü mü kırıl. Çabuk kırıl. Ananı sikerim hoş amına kodumun çocuğu lan ne iş var bunun burada?
Yaramı ye şizo.
Yaramı ye şizo.
Yaramı ye.
Yaramı ye şizo. Yaramı ye şizo.
Yaramı ye şizo. Yaramı ye. Yaramı ye şizo. Da la la.
Ya bu adamlardan biri yirmi dört, biri yirmi beş, biri otuz altı yaşında amına koyayım. Geldikleri yaptık tamam.
Solda.
Var mı ilin? Var mı ilin? Tamam.
Bizim takım ölüyor, ben buradayım.
Görüyorum.
Window'da.
Yoldayım görüyorsun ya. Ananı sikeyim orospu çocuğu, bana niye kırıyorsun? Bana niye kırıyorsun? Önünden geliyorum zaten. Oğlum galiba power'a geldi lan. Oğlum Chamber.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Süper bir K.
Bir düşman kaldı. Üç. Bir düşman kaldı.
Öleceğiz ha. Ulan bebek koşuyor ama.
Bir düşman.
Sağımım mı? Ne var?
Geliyorum.
Bana bakacak, bana bakacak.